Memede e, işaretleme yöntemlerinden bahsetmek istiyorum. E, işaretleme derken lezyonu biz eğer cerrahi olarak çıkaracaksak ve elimizle hissedemiyorsak bu durumda radyoloji uzmanları bizim için bu kitlenin yerini veya lezyonun yerini bir tel vasıtasıyla bize işaretleyerek gönderiyorlar. Biz de o teli takip ederek e, lezyonlu bölgeyi çıkartıyoruz. Buna tel ile işaretli meme biyopsi diyoruz. Bu daha çok mikrokalsifikasyonlar gibi elle fark edilemeyen ama mamografik olarak veya bazen ultrasonik olarak saptanan lezyonlarda uyguladığımız bir yöntem. Bunun dışında bir diğer yöntem ise bu bölgenin manyetik bir takım çubuklarla işaretlenmesi. Bunlar meme içine konan milimetrik küçük mıknatıslar aslında. Burada bir tel yok. Bunu özel bir cihaz vasıtasıyla yerini bulup çıkartıyoruz. Son olarak uyguladığımız bir diğer yöntem ise özellikle kemoterapi sonrası cerrahi uygulanacak hastalarda lezyon çoğu kez tamamen kaybolabileceği için buraya daha kemoterapiye başlamadan lezyonun yerini bulmamızı sağlayacak bir küçük altın çubuk tel koymak. Buna marker diyoruz. Bu marker'ı da daha sonra kemoterapi bittikten sonra cerrahi öncesi ya telle işaretliyoruz ya ultrasonla yerini tespit ederek o bölgeyi çıkartıyoruz. Kısaca memedeki işaretleme yöntemlerini anlatmaya çalıştım. Herkese sağlıklı ve güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.